Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayaz. Yine Clash Royale ile birlikteyiz. Yeni seviye sandığı. Açıyoruz. Güçlü bir sandığa benziyor, öyleymiş. Altın. Taş. İskelet. Bombacı. Goblin kafesi. Oklar. Tamam. Ve be kule prensesi. Tamam. Güzel. Bir tane daha mı açıyorum? Oo. Tamam, taş. Mezar taşı. Şövalye. Dev. Minyon. Bu kadar. Bir daha. Altın. Taş. Joker kart, Valkür. Minyon. İskelet. Kule prensesi. Daha yok. Tamam, daha açılmıyor. Şimdi dur, koleksiyonlar o. Tam yüksel bir. Tamam. Şimdi yeni açılanlarımız var. Bir dakika. Allah dur. Şimdi şövalyeyi yükselt. Minyonu yükselt. Bombacıyı yükselt. İskeleti yükselt. Yükselttik iskeleti. İskeleti bir daha yükselt. Goblin kafesini yükselt. Güzel. Ve okları yükselt. Oo, seviye atladık, yine sandık geldi. Altın. Taş. Ne? Oo, ne oluyor? Joker kart. Güzel. Goblin kafesi. Minyonlar. Ve mezar taşı. Tamam. Şimdi iskelet. Yükselt. Mezar taşını yükselt. Nasıl bir şeymiştir? Ha, tamam. Yükselttik. Bir daha yükselt. Minyon. Tamam. Bu kadar mı? Yok, okları bir daha. Tamamdır. Daha yükselteceğim var mı? Başka? Dur, koleksiyonda ne var? Kart. Ha, Valkyrie açıldı. Tamam, şimdi kime koyalım? Tamam. Goblin kafesini yükseltelim.
Şimdi mezar taşını kullanalım. Goblin kulübesi. Sonra başka. Yani bunları koyduk. Kart koleksiyonunda bu kadarlar var işte. O zaman sonra iskeletleri koyalım. Hmm. Şuna. Tamam. Maça gir. Tamam. Güzel. Başladık. İskeleti koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu da koy. İskeletleri koydum. Hadi Pekka kırdı be. Yes. Tamam. Güzel minyon koy. Valkür açılsın koyacağım. Pekka koy. Güçlüdür, severiz. Hadi. İyi gidiyorum Allah. İskelet mezar taşı. Tamam. Şimdi Allah dur. Valkür. Hadi. Allah. Dur. Tamam. Pekka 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 gel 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 Pekka gel gel Pekka. Pekka geldi. Pekka'lar kraldır. Pekka oraya saldırma saldırma. Hayır. Minyon da koy. Şimdi dur bir dakika. Mezar taşı koy. Tamam şimdi şövalye koy. İskelet. Tamam. altmış saniye kaldı. İki kat iksir var. Minyon koy. Hadi. Kır Pekka. Kır Pekka. Kır Pekka kır. Adamsın Pekka. Dev koyacağım şimdi. Gelsin hele. Tam geldi dev. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Bunu da koy. İskelet koy.
Minyon. Kazanıyor muyuz? Pekka'yı koy. Allah! Ölüyorum galiba. Dur. Mezar taşı. Allah! Ama biz yeniyoruz. Ve yendik. Budur. Yes. Güzel. Görüşürüz. Dur. Yok, görüşmeyiz, bir dakika. Ödülüm Valkür. Valkür'ü yükseltelim. Bir dakika, Valkür burada. Tamam. Güzel. Bir daha Valkür'ü yükselt. Güzel. Görüşürüz.